Herkese merhaba, ben inşaat mühendisi avukat Emrah Çavuşoğlu. Bu videoda K D V oranındaki indirimlerden bahsedeceğim. Malum birçok mal ve hizmette bu vergi düştü. Yeni indirimler de gelebilir. Ödeme yapıldığı anda fatura kesilmiş ve mal teslim edilmişse mesele yok. Soru şu: Anlaşmadan sonra teslim veya faturadan önce devlet K D V oranını düşürürse alıcıya iade yapılmalı mı? Bir soru da benden. Tam tersi K D V oranı artarsa artan vergiyi kim öder? Bu konuya değinmemin nedeni yanlış bilgilerin yol açtığı mağduriyetler. O paraları iade alabilirsiniz şeklinde paylaşımlar haklı haksız herkesi bu paranın peşine düşürüyor. Oysa bu iade herkesin hakkı değil. Dolayısıyla dava açmadan veya iade etmeden önce lütfen dikkat. K D V nedir? K D V normalde alıcının ödediği, satıcının ise devlete intikal ettirdiği bir harcama vergisidir. Devlet karşısında K D V'nin mükellefi satıcıdır. Bunun aksi kararlaştırılamaz. Ancak bu verginin kimin cebinden çıkacağı konusunda taraflar aksini kararlaştırabilir. Yani K D V tutarını alıcı yerine satıcı da yüklenebilir. Çünkü devlet taraflar karşısındaki bu iç ilişkiye karışmaz. Ama K D V'sini satıcıdan ister. yüz on sekiz liralık bir çantanın pazarlık sonucu yüz liraya satılması buna örnektir. Satıcı aldığı bu yüz liranın içinden devlete yine bir K D V ödemek zorundadır. Aynı mal farklı zamanlarda yüz otuz veya seksen liraya satılabilir. Peki bu farklı fiyatlarda vergiyi kimin yüklendiği nasıl belli olur? Olası indirimleri veya artışları kim üstlenmelidir? Cevap, sözleşmedeki malın bedeline K D V'nin dahil edilip edilmediğine göre değişir. K D V'nin malın bedeline dahil edildiği bir satış olsun. Anlaşma tarihinde yüzde sekiz olan K D V oranı anlaşmadan sonra yüzde bire düşerse indirimden alıcı yararlanamaz. Satıcı yararlanır. Çünkü K D V'yi malın bedeline dahil eden satıcı bu K D V borcunu da üstlenmiştir. Artık bu verginin alıcıdan devlete intikali değil, bizzat satıcı adına devlete ödeme söz konusudur. Normalde yüz artı sekiz, yüz sekiz lira şeklinde kesilen fatura bu dönemde yüz altı nokta doksan üç artı bir virgül sıfır yedi gene toplam yüz sekiz lira şeklinde kesilmeli ve ödenmelidir. Buna muhasebede iç yüzde almak denir. Evet, satıcının ödeyeceği K D V azalırken kasasında kalacak para artıyor. Ama adaletsizlik yok. Çünkü tam tersi K D V oranı yüzde on sekize çıksaydı artışa da satıcı katlanacaktı. Ki ileride bu indirimler kalkacak.
Artsaydı normalde yüz artı sekiz yüz sekiz lira şeklinde kesilen fatura artıştan sonra doksan bir virgül elli üç artı on altı virgül kırk yedi lira şeklinde kesilecek ve ödenecekti. Görüldüğü üzere burada ödenen K D V artıyor, satıcının geliri ise azalıyor. Ancak bundan alıcı etkilenmiyor. Çünkü toplam fiyat değişmiyor. Peki malın bedeli nokta nokta artı K D V şeklinde anlaşılmışsa, anlaşma tarihinde yüzde sekiz olan K D V oranı anlaşmadan sonra yüzde bire düşerse indirimden alıcı yararlanır. Normalde yüz artı sekiz yüz sekiz lira olan fatura yüz artı bir toplam yüz bir lira şeklinde kesilmeli ve ödenmelidir. Aradaki fark olan yedi lira alıcıya iade edilmelidir. Zira bu anlaşmada K D V'yi alıcı üstlenmiştir. Malın bedeli ayrı, K D V ayrıdır. Satıcının bu anlaşmadaki görevi K D V'yi alıcıdan alıp onun adına devlete ödemektir. Nasıl ki düştüğünde alıcıya iade yapılırsa tam tersi K D V oranı yüzde on sekize çıksaydı artışı da alıcı katlanacaktı. Normalde yüz artı sekiz yüz sekiz lira olan fatura bu sefer yüz artı on sekiz yüz on sekiz lira şeklinde kesilecek ve ödenecekti. on lira K D V artışını alıcı ödeyecekti. Burada da malın bedeli sabittir. Sözleşmedeki K D V dahil fiyat ve malın bedeli artı K D V ifadesinin farkı budur. Gördüğünüz üzere terazinin iki kefesinde de iki farklı durum söz konusu ve haksızlık yok. Bunun sebepsiz zenginleşme ile ilgisi yok. Külfet, nimet ilişkisi. Bir alışverişten doğan vergi borcunu kim üstlenmişse değişiklikten de o etkilenecek. Olumlu ya da olumsuz. Diyelim ki bunlar benim şahsi görüşlerim. Bakalım daha önce Yargıtay Hukuk Genel Kurulu bu konuda ne demiş? Satıcının devlete ödenecek katma değer vergisini satış bedeline dahil olarak mı yoksa ondan ayrı bir şekilde mi tahsil edeceği? Bakın burada K D V dahil veya artı K D V'nin farkından bahsediyor. Kural olarak yasal düzenlemelerin konusu değildir. Alıcı ve satıcı arasındaki bir iç ilişki olarak onların tasarrufuna bırakılmıştır. Tasarruf dediği de K D V'yi ister alıcı ister satıcı yüklenir. Dolayısıyla yasadan kaynaklanan ayrık durumlar dışında, ayrık durum dediği istisna, tüketici yasası gibi tüketiciye artı K D V fiyat verilemez. Bir satım sözleşmesinde satıcı, bakın burada sözleşmenin önemi ortaya çıkıyor, tarafların üzerinde anlaştıkları koşullar çerçevesinde alıcıdan mevzuat gereğince alması gereken katma değer vergisi tutarını da satış bedeline ekleyip, dikkatinizi çekerim, malın bedeli K D V'nin tutarı, yani tutar ve bedel hukukta bambaşka kavramlardır. Kendisinde tutacağı satış bedelini ve devlete intikal ettireceği vergi tutarını ayrı ayrı göstererek alıcının kendisine ödeyeceği toplam miktarı buna göre belirleyip Alıcının onayına sunmak, kabul ettiği takdirde satış bedeli ve katma değer vergisi toplamını alıcıdan almak. Veya tersine satış bedelini belirlerken katma değer vergisini hiç hesaba katmayıp bunu bizzat üstlenmek, böylece kendi üzerinde tutacağı miktarı azaltmak yolunu seçebilir. Sözleşme aşamasında satış bedeli ve vergi tutarını ayrı ayrı göstermeyen satıcı o satıştan dolayı ödediği katma değer vergisini alıcı adına değil kendi adına ödemiş olur. Yani artık K D V'yi alıcıdan alıp devlete intikal ettirmek değil, direkt satıcı adına ödeme söz konusu. Gelir vergisi gibi. Hakeza idarenin otuz seri nolu damga vergisi kanunu genel tebliği var. Orada da bu K D V dahil veya bedel artı K D V farkına değiniyor. Tebliğ noterlere diyor ki, eğer taraflar bedeli yüz lira artı K D V anlaşmış ise sözleşmenin damga vergisini direkt yüz lira üzerinden hesapla. Ha yok, bedel K D V dahil yüz on sekiz lira olarak anlaşılmışsa vergiyi bu yüz on sekiz liradan hesaplama. Çünkü bu bedelin içinden ödenecek bir K D V var. Fiyattan K D V'yi düş, damga vergisini kalan tutar üzerinden hesapla. Ki verginin vergisi hesaplanmış olmasın. Yalnız bu tebliğ yeni bir karışıklığa daha neden oldu. K D V dahil anlaşıp noterin talebiyle K D V hariç tutarı da yazan bir sürü sözleşme vardı. K D V iadesi talepli davalardan onlara da açıldı. Birçok uyuşmazlıkta bu tebliğden bir haber bilirkişiler K D V hariç tutar ile buradaki K D V hariç bedeli karıştırdılar. K D V dahil anlaşılan bu sözleşmeleri bedel artı K D V sözleşme imzalanmış gibi değerlendirerek K D V'nin iadesi gerektiği yönünde görüş bildirdiler. Halbuki bu K D V hariç tutar sadece noterdeki damga vergisinin matrahıydı. Tutar ve bedel farklı kavramlardır dediğim de bu. Malın bedeli, K D V'nin ise tutarı olur. Bu tartışma iki sebepten ortaya çıkıyor. bir. K D V alıcının ödediği bir vergi olarak kabul edilse de verginin mükellefi satıcıdır. Yani devlet K D V'sini satıcıdan sorar. iki. K D V anlaşma anında değil, teslim veya fatura anında doğar. Bazıları bu indirimleri hemen tüketici lehine yorumluyor. Peki K D V arttığı zaman ne olacak? Bugün tüketici veya alıcı savunucuları yarın artış olduğunda tüketici ödesin diyebilecek mi? Hiç sanmıyorum. Bırakın sessiz kalmayı, düştüğünde tüketiciye iade edilsin ama arttığında da satıcı katlansın diyenler oldu. Bunu popülist ve taraflı bir yaklaşım olarak görüyorum. Tüketici veya alıcı diye ayrım yapmamın da bir nedeni var.
K D V düşse de artsa da tüketiciyi ilgilendirmez. Çünkü korunmaya muhtaç tüketici K D V'nin bu kadar detayını bilemez. Bu yüzden tüketici yasası satıcıya der ki tüketiciye K D V dahil fiyat vermek zorunludur. Her ne kadar ondan alıp bana ödesen de değişikliklerden sen sorumlusun. Sonra K D V değişirse tüketicinin kapısını çalma. Bu yüzden esnaf duvara yazı asar. Bu iş yerinde K D V fiyatı dahildir der. Yine reyonlardaki fiyat etiketlerinde zorunlu olarak K D V dahil satış fiyatı ibaresini görürüz. Rakamları bile zor toplayan ilkokul mezunu Ayşe teyzeyi bu artış riskinden başka türlü koruyamayız. K D V'deki değişiklikler tüketiciyi o kadar ilgilendirmez ki çekilişle araba veren ürün ambalajlarına yazılır. K D V satıcıya aittir. Ortada bir harcama bile yoktur. Ama devlet yine K D V'sini alır. Ama satıcıdan. Tacire verilen fiyat listelerinde ise fiyatlarımıza K D V dahil değildir şeklinde yazılabilir. Aslında bu konunun yeniden ortaya çıkması iyi oldu. Pandora kutusu yeniden açıldı. Çünkü bu konu iki sene önce konutta K D V indiriminde ortaya çıkmış, çok sayıda müteahhitin başına bela olmuştu. Anlaşma şekline bakmadan herkes müteahhite dava açıyordu. Bilirkişilerin bir kısmı satıcı, bir kısmı alıcı lehine görüş bildirdi. Yargıtay'dan ise henüz bir karar yok. Korkarım aynı problem şimdi diğer sektörlerde de yaşanacak. Bu işin hukuki boyutuydu. Bir de vicdan ve adalet boyutunu değerlendirelim. Bugünlerde örneğin bir araba alacaksak iki ay sonra bize teslim ediliyor. Malum galerilerde araba yok. Sözleşmemizi imzalayıp arabamızı bekliyoruz. Satıcıya şunu diyebiliriz. Bana cebimden çıkacak net parayı söyle kardeşim. Ben K D V'den anlamam. Bana arabanın fiyatını K D V dahil olarak belirle. Yani arabanın kapısı ve lastiği gibi K D V'yi de arabanın bedeline dahil et. Araç teslim edilene veya fatura kesilene kadar K D V düşer artar. Ben bunu düşünmek istemiyorum. K D V dahil yüz sekiz lira olarak anlaşalım, bitsin. Örnekteki gibi K D V dahil anlaştık. yüz sekiz lira ödedik ve arabamızı bekliyoruz. Derken satıcıdan bize bir telefon. Araç teslime hazır ama K D V arttı, on lira daha ödeyeceksiniz. İşte burada satıcının on lira K D V farkı talep etmesi ne kadar haksız ise düştüğünde de bizim iade talep etmemiz o kadar haksızdır. Hele hele tüketiciysek. Bu şekilde anlaşmayı satıcı da isteyebilir. Sırf o günkü acil bir borcunu ödeyebilmek için normalde yüz elli lira olan malını o gün için yüz liraya satabilir. K D V tutarından çok daha fazlasını üstlenerek indirim yapabilir. Nitekim pandemi döneminde birçok özel eğitim kurumu sırf ayakta kalabilmek için belki K D V tutarından çok fazla indirim yaptı.
Şimdi üstüne onlardan K D V iadesi bekleniyor. Önümüzdeki sene bu hizmetin K D V oranı arttığında ne olacak? Velileri arayıp ilave para mı istenecek? Yanlış. Veya bu okullara sen velilere iade et, gider pusulası düzenle, önümüzdeki aylardan mahsup edersin demek de bence hukuka aykırı. Anlaşırken K D V yüzde bir olsaydı belki okul o fiyatı vermeyecekti. Tüketici karşısında bir malın K D V'si satıcının maliyetidir. Belki bu okul söz konusu iadeleri yaptığında önümüzdeki ay iflas bayrağını çekecek. Zaten iade talebinde satıcının asıl derdi K D V indirimini sahiplenmek değil, kesesine girmiş ve belki kullandığı nakdin geri istenmemesidir. Ben olsam iade etmem. Sonuna kadar da hakkımı ararım. Hakeza satıcının devletten K D V alacağı birikmiş olabilir. Onu geri almak, yani K D V stoğunu eritmenin yegane yolu K D V'yi üstlenerek satış yapmaktır. Normalde yüz on sekiz liradan sattığı malını K D V benden diyerek yüz liraya satabilir. Ama yine aldığı bu paradan on beş virgül yirmi beş lira K D V olarak devlete ödeyecektir. Ama nakit olarak değil, stoğundan mahsup edecektir. Çünkü hedefi aldığı o yüz lira nakitle borçlarını ödemektir. Fiyatını buna göre belirlemiştir. Devlet bile K D V fazlasını nakden iade etmiyor. Önümüzdeki aylardan mahsup edersin, benden para çıkmaz diyor. Bunu kalkıp tacirden istemek ticari hayatın öngörülebilirliğini ve güvenliğini tehlikeye atar. Çünkü güvenemez, önünü göremez. Tam tersini düşünün. Siz satıcısınız. Alıcıya, kardeş kusura bakma, ben de bu riske girmek istemiyorum. K D V oranı bir aşağı bir yukarı değişiyor. Ben malımın bedeline K D V'yi dahil etmek istemiyorum. Arabamın bedeli yüz lira artı K D V toplam yüz sekiz lira. Malın bedeli ayrı, K D V ayrı. Bugün için K D V yüzde sekiz. Ha, araban geldiği tarihte K D V oranı artar, yüzde on sekiz olursa on lira daha isterim. Yok, yüzde bire düşerse yedi liranı iade ederim. Tok satıcıyım diyebilirsiniz. Örnekteki gibi malın bedeli artı K D V anlaşma şeklinde K D V arttığında satıcının K D V farkı talep etmesi ne kadar haklı ise düştüğünde alıcının iade talep etmesi de o kadar haklıdır. Yani alıcının iade hakkı olan durumlar var ama bu şartla. Peki sözleşmede K D V'ye ilişkin bir hüküm yok. Hatta K D V dahil ya da bedel artı K D V yazmıyor. Sadece yüz sekiz lira var. O vakit bedele K D V'nin dahil olduğu kabul edilir. Çünkü alıcı tüketici olabilir. Yine amaç tüketiciyi korumak. Lütfen konuya alıcı veya satıcı açısından bakmayalım. Hele hele iş yeri kiralarındaki K D V indiriminden bahsediyorsak iki taraf da tacirdir ve bunu bilmek durumundadır. Unutmayalım ki bu K D V indirimleri geçici. Yani bu inişin bir de artışı var.
Yine bu indirim döneminde kira sözleşmesi yapacak bir sürü tacir var. Tek fiyat üzerinden anlaştılar. Aylık kira on bin lira. Ocak ayından sonra ne olacak? Artışı kim üstlenecek? Bazıları bu indirim alıcı için yapıldı. Öyleyse indirim de alıcının hakkı diyorlar. Ama ben buna kesinlikle katılmıyorum. Yemekte de K D V indirimi yapıldı. Sokaktaki dönerciye şunu diyebilir misiniz? Dönerin fiyatını indir. Çünkü K D V düştü. Serbest piyasa ister fiyatı indirir, ister indirmez. Kaldı ki indirimin amacından bahsediyorsak amaç indirimle yeni satışlar yapılması. Yoksa bitmiş pazarlıklarda taraflardan birisine piyango gibi bir para iadesi değil. Bu yüzden tavsiyem sözleşmenize açıkça yazın. K D V oranındaki değişiklikler artması ya da düşmesi halinde alıcıya aittir ya da satıcıya aittir gibi. Bu noktada kanun koyucunun mevzuatla düzenlemesi gereken çok önemli bir husus daha var. Bir satıcı sözleşme imzaladığı kişinin tüketici olup olmadığından nasıl emin olacaktır? Öyle ya, tüketiciye K D V dahil fiyat verme ve K D V artışından mağdur etmeme zorunluluğu var. Videomu beğendiyseniz devamı için lütfen abone olun. Beğenin ve paylaşın ki daha fazla kişi bu bilgilere ulaşsın. Dinlediğiniz için teşekkürler.